Hepinize mutlu akşamlar sevgili futbol severler.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
FIFA yirmi birde onuncu haftadayız. onuncu haftada kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Derek Ray here on the commentary box, joined as always by former England defender Lee Dixon.
Lider Göztepe deplasmanında son maçta Fenerbahçe'yi mağlup ederek liderliğe yükselen Trabzonspor Göztepe deplasmanına geliyor.
And we're always thrilled when a new campaign begins. That's the case here. It is the first match of the new season.
Karşımda ortağım var, Göztepe'yi alacak. Ben ise Trabzonspor alacağım.
It's Göztepe, and they face
Merhaba ortağım.
Merhaba ortağım, sizlere de merhaba arkadaşlar.
Trabzonspor. Well, here they are, Derek, last season's champions.
Lideri ağırlayan Göztepe Spor maça başlıyor.
They'll want to get off to a strong start for sure, make a clear statement of intent and three
İki takıma da başarılar diliyoruz. Başarılar ortağım.
Başarılar ortağım.
points. Hopefully we'll get a good competitive game.
Ve maça Göztepe Sivasspor başladı. Obinna, City. Abi City'yi ben bir yerden tanıyorum ya.
Esti gürledi de ha.
Ha, oradan mı diyorsun? Soner. Obinna. Ara pası mükemmel.
A real opening now.
Lawrence. Lawrence ceza alanı içinde vurdu ve gol!
Score! There it is, and just the ideal start.
İlk atak, ilk gol. Göztepe kendi sahanda Trabzonspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Lawrence'in golüyle. Hareketini de yapıyor. Öbürü de çekin ne, ne yapar şimdi?
Tuttu bacağımdan.
Gel buraya. <laughs> Müt
Tribünler yıkılıyor.
Müthiş bir ara pasıyla Lawrence topla buluştu ve içeriye doğru kat ettiği bu vuruşu yaptı.
Well, here's the replay, and it's a decent move to evade the defender, and he had choices of what type of finish to apply.
Uğurcan'ı mağlup etti.
And bang, he goes for the smash.
Maç yeniden başlıyor.
Lovely goal.
Abdülkadir Ömür.
one nil then. A foul, but advantage played.
Vurdu ona.
Mesut'un vurdu ona yani bu.
Referees are rightly praised for
Hayırdır?
Ne oldu?
giving advantage, but when there is
Ne bekliyorsun?
Faulla.
no advantage, it has to be a free kick.
Hayır tamam da ver topu daha ne bekliyorsun?
Ne bileyim şey yapmayın. Kaptırılan bir top.
Perfectly positioned to take it away.
Esiti döndü.
Lorenzi.
En sola Lorenzi.
And it's a quality pass.
Lorenzi orta. Vitorigo.
Thumped clear.
Şimdi Gervinho. Abdülkadir Ömür.
Abdülkadir Ömür.
Abdülkadir Ömür'ün pası. Mahkeme.
Boşuna.
Mahkeme. Abdülkadir Ömür.
It's got to be.
Yapılan müdahale penaltı.
And the referee has pointed to the spot. He's given the penalty.
Ve kırmızı kart.
And now, let's see if they can level it up.
Hajlovic.
Şerefsiz gol olsaydı sayacaktın onu.
So much of the good work could go down the drain.
İşte bu müdahale mahkemeye ve mahkeme yerde hakem direkt karta koştu.
Penalty, chance for an equaliser, and a red card. Oh, Derek, when you get your noses in front, consolidate. Don't make silly mistakes. They've made a big one there.
Nwakaeme topu başında. Nwakaeme. Nwakaeme.
And a goal! He was composure personified, and he's done his job from the spot.
Nwakaeme. Nwakaeme penaltı golüyle Trabzonspor beraberliği buluyor.
Well, here it is again, Derek.
Anthony Nwakaeme.
The keeper's already on his way.
Aynı Fenerbahçe maçı gibi oldu.
He just waits for him to move and then strikes it down the middle.
Hiç sorma ya. Hakemler Trabzonspor'u gayrı ya. Bir şey var bu işte.
So, a level contest. one one.
Var bunda bir şey var mı?
Esiti. Nukan. Atış Nukan.
Tınç.
Orta sahaya kadar geldi.
Soner Aydoğdu.
on kişi kalan Göztepe. Bakalım nasıl bir mücadele sergileyecek Soner. Nukan.
Atinç.
Lawrence.
Well, you can sense the threat is there.
Obinna. Temkinli yaklaşıyor Göztepe.
Adis Jahovic.
Şimdi kaptırılan bir top.
Well read to ease the pressure.
Uğurcan tekrar Perez. Gervinho. Gervinho çekti topu. Tekrar Perez topla buluştu. Şimdi Korner Yusuf.
Andreas Cornelius. Showing good defensive judgment.
Pası yerine ulaşmıyor. Pauli. Paulili mi? Nedir o? Somalili mi? <laughs>
Somali.
Esiti.
Anderson Esiti. Halil Akbunar.
Halil. Jahovic.
Esiti.
Şimdi Esiti. Döndü arkadaşı Soner'e.
Soner Aydoğdu.
Soner.
And now passing it through.
Lawrence orada yine ceza alanına doğru Edgar'e. Kademede
on kişi kalan
Has gone over the
dikkatli.
Göztepe iyi geliyor.
touchline for what'll be a throw-in. Crossing possibilities.
Göztepe yükleniyor. Şimdi atak kanat değiştirdi.
Great vision to switch the play. Cross could be useful.
Halil Akpınar vurdu. Soner direkten döndü.
Could be up for grabs.
Lawrence. Bir şut Uğurcan.
Well, that's really sound goalkeeping, not letting the opposition have any scraps.
Şimdi mahkeme aldı topu. Yani Göztepe on kişi kalmasına karşın müthiş bir mücadele sergiliyor.
Vitor Hugo. Edgar Lay.
Ne kadar dayanacak?
Bakasetas.
Gervinho. Cornelius has it.
Cornelius. Tekrar Gervinho. Bakasetas.
Forward Ismail Koybashi.
İsmail. Şimdi Nwakaeme.
Nwakaeme. Ismail Koybashi.
İsmail. Vitor Hugo.
What can they do from here?
Corneri. Cornelius.
Now potential danger.
Pası Hamşik'e.
Such an important goalkeeping
Hızlı.
İrfan
intervention
İrfan Can.
Can Eğribayat.
under pressure.
Halil.
Halil
Halil
Ay, önümde kimse yokmuş.
Akbunar.
önündeki alanı değerlendirmek istedi.
And across the touchline, so a throw in here.
Boşa değerlendirdi. Hamşik.
Atınç oraya bile gitmedi.
Ee, oraya bile gitmedi. Yani uzun dedi bir pas yollayayım oraya ama olmadı. Obinna. Obinna'nın pası Paulili, Pal, Paluli, Paluli mi? Nedir o?
Pauli daha Pauli.
Paul.
Halil Akbunar.
Paluli yazıyor ama neyse. Jahovic.
Koş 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 koş.
Şimdi Obinna.
Not a poor ball, giving possession back to the opposition.
Lawrence. Önde basıyor. Göztepe.
Ismail Koibashi.
Nwakaeme buluştu topla. Nwakaeme. Şık hareketler. Bekledi. Oynadı. Marek Hamšík.
Hamšík.
Onun pası.
The attack looks promising.
Cornelius. Cornelius sağ tarafta. Şimdi Gervinho.
Still pushing for that goal that would see them forge ahead.
Gervinho. Gervinho girdi ceza alanına. Çıkardı Cornelius.
Hayır ya, attım.
He's dispatched it, much to the sheer delight of the fans.
bir sıfırdan iki bir yapıyor Trabzonspor.
Well, here we can take another look at it.
Cornelius'un golüyle.
Aynı Fenerbahçe maçı gibi.
Have to ask questions about the keeper's positioning.
Evet.
That's half of his job. You can put the best keeper in the world wrong side of the goal and he won't save anything.
Maç yeniden başladı. Bakalım geriye düşen Göztepe
The hosts have had the lion's share of possession, but they have to create more.
neler yapacak?
They have to be more positive.
Obinna.
The final third play has been slow, too predictable.
Soner çekti. Oynadı Atınç'a.
Florenzi.
Tekrar Obinna.
And now Soner Aydoğdu.
Soner.
Adi Jahovic.
Jahovic. Jahovic. Marek Hamšík geldi, aldı topu.
Vurdu mu abi tekrar?
Atınç. Yükleniyor tekrar Göztepe.
Florenzi.
Ve hakem ilk
Niye bitiriyorsun ya?
So half-time it is, and the fans are not letting the matter drop.
kırk beş dakikayı bitiriyor. Trabzonspor'un iki birlik üstünlüğü var.
For them, that red card shouldn't have been a red card.
Penaltı var, kırmızı kart var, her şey var bu ilk yarıda.
No, I think he's right, though, the referee.
Evet ortam.
I think he's...
Ortam ee, ezici üstünlüğüm var ama işte adam üstünlüğüm yok.
Adam eksikliğin çok değil mi?
Adamda da adam aynen adam eksikliğim de var.
As anticipated, plenty of talking points so far, and now the second half is underway.
Ve ikinci yarıya Trabzonspor başladı. Bakasetas.
Hamšík,
Ligin gol kralı.
Abdülkadir Ömür,
Oo.
Şimdi tekrar Bakasetas.
Anastasios Bakasetas.
Ah.
Couldn't keep it.
Atınç. Lawrence.
Atinç. And now Soner Aydoğdu.
Jahovic. Döndü.
Far from a good pass.
Perez'de kaldı top. Şimdi Abdülkadir Ömür. Sol tarafta Nwakaeme.
I think most fans will be pretty happy with this man's display so far.
Nwakaeme. Nwakaeme.
Oh, big opportunity!
Nwakaeme. Taca vurdu onu.
And they'll get ready for the throw-in.
İçeride kimse yok.
Benden mi?
Ne senden lan? Ben de. Vurdu onu taca. Berkan.
Atinç.
Obinna. Şimdi Lawrence.
Florenzi.
Soner. Bekledi. Lawrence'yi kaçırmak istiyor çünkü onun hızı bayağı fazla.
Oh, that's an interesting pass. It's a good cross.
Orta arka tarafa İsmail riske girmiyor ve topu kornere atıyor.
Well, the cross was acceptable, but no one there to thump it home.
Well, the crowd are doing their bit.
Maçtaki ilk korner.
Can the players do theirs? They need an equaliser.
Şimdi Soner kullandı korneri.
It hasn't come to very much.
Savunma uzaklaştırdı. Paluli.
Anderson Esiti.
Esiti kaptırılan bir top mu? Hayır, kaptırmıyor. Obinna.
Lorenzi.
Berkan. Lorenzi ile paslaştı. Şimdi Lorenzi'nin önüne doğru.
The defender doing his job.
Ortası geçmedi. Perez. Gervinho. İyi paslaştı Trabzonspor.
Abdülkadir Ömür.
İyi de çıkardı topu orada.
Good movement.
O arka taraf bomboş.
Delivered into the box.
Gervinho ortası geçmedi.
He succeeds in clearing it.
Şimdi tekrar top Trabzonsporlu oyuncularda kaldı.
Alert defending.
Cornelius.
And the double. They just can't subdue him.
Cornelius. Göztepe çıkarken topu kaybediyor. Ve Abdülkadir Ömür Cornelius'un önüne bırakıyor sadece. Aldı at diye.
Well, here's the replay, and you can see why the manager's furious.
O da
Just really poor play, offering up
Hı, affeder mi? Hı hı.
affetmiyor.
possession far too easily in the danger zone.
Şimdi Berkan.
And at this level, if you're gonna do that, you'll get punished. Not good enough.
Soner. Topunu ver bakayım bana diye ama alamayın.
The referee correctly decided to play advantage.
Şimdi Gervinho kaptırdı Berkan. Berkan'ın pası.
What can he do from here? He's in behind.
Laurenci.
What an important piece of defending.
Laurenci Perez.
Opportunity for them to get back into the game.
Laurenci sıyrıldı. Vurdu Uğurcan.
Well, it might still work out for them.
Gerçekten Laurenci her yerde.
And I think the threat has been averted.
Yazdı orayı da.
Göztepe'nin atağının her yerinde o var.
The visitors are struggling with possession, really, but on the break, they've been devastating.
Mahkeme.
The pace really hurts defences.
Mahkeme pası.
They've been electric when they've had the ball.
İsmail. Tekrar mahkeme. Marek Hamšík.
Vitor Hugo.
Şimdi Edgar'e.
Edgar Lay. Bruno Perez.
Aa.
Bakasetas iyi döndü. Pasını da aktardı.
Hamsik.
Marek Hamšík. Onun da pası.
And it might be his third goal of the match, and you
Hayır ya.
Cornelius.
cannot argue with that.
Well, he's tearing this defence apart.
Takımının dördüncü, kendisinin ise kaçıncı golü ortağım?
They can't cope with him.
Üçüncü.
Üçüncü golü hat-trick yapıyor. Cornelius.
Hat-trick.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely
Bu maç böyle bitmezdi ya.
on kişi kalan Göztepe karşısında Trabzonspor skoru iyice arttırıyor.
they now have been removed. Soner Aydoğdu.
Soner.
Atinç.
Şimdi Atınç. Berkan.
And he did well to cut it out.
Aha.
Gervinho'nun önünde kaldı. Abdülkadir Ömür tekrar Gervinho. Trabzonspor çok adamla gidiyor.
It's opening up for them.
Az adamla yakalandı.
Can he make it count? Putting his body on the line.
Göztepe. O neydi la?
Substitution time it is here.
Abdülkadir Ömür vurdu.
Bakasetas şimdi ortası.
Over it comes. No problems grabbing hold of that one.
Yani Eyfel Kulesi'ne gönderdi ama. La ne aldı ha oğlum? Neyi bekliyorsun ya?
Soner Aydoğdu.
Titanic. <laughs>
They might be able to get in now.
Lorenzi sağ tarafa geçti. Tekrar topla buluştu.
Ana değil.
Lavın.
O penaltı. Penaltı. Penaltı.
And the referee has given it.
Aa, penaltı verdi ya.
Penalty it is.
Ver kırmızıyı.
Well, he'll be thanking his lucky stars that the referee settled for a verbal warning rather than a booking.
<laughs> Vitorigo'nun müdahalesinde hakem penaltı noktasını gösteriyor.
Çekiyor adamı ya.
Ndiaye. Ndiaye.
A goal!
Ndiaye. Kaleci ve topu ayrı köşelere yolluyor.
Calmly taken spot kick.
Al, al topu. Al topu.
Well, here's the replay, and this is the type of penalty you dream of. The keeper goes early, and you just slot it into the empty side, and off you go to celebrate with your mates.
Ve maç yeniden başladı.
Easy stuff.
Bakasetas.
Andreas Cornelius. And that was a very fine read.
Şimdi Gervinho aldı topu. Gervinho.
And space for the cross.
Gervinho. Gervinho. Rakibini aldı karşısına.
Hamsik.
Bakasetas.
Giving it a try.
Bakasetas vurdu.
Oh, tremendous block.
Yumruklama. Hoca.
Buraya mı dedim yıkayım onu ama olmadı.
Hoca.
Şimdi Ndiaye
That's the kind of shielding play you expect from him.
pasını aktardı. Bakü.
Can he get one back?
Azerbaycan Bakü. Bir şut Titanic'ten. Korner.
Well, he's given a corner, the referee.
Oo, yattı yerlere. Çok üzüldü.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Oo, kaleci de geliyor.
And over comes the corner.
Bir şut ve fark bire indi.
Oh, another goal! You just cannot keep them down, and it sets up a
Fark bire indi. İzmir'de neler,
Titanic.
glorious finish.
neler oluyor böyle?
Well, here's another look at it. It's a good delivery from the corner, and he gets up for the header, and quite frankly, it's a lovely finish.
Titanic'in vuruşunda fark bire iniyor.
Brilliant goal.
Well, how about this? four three.
İsmail.
We have entered the final minute of normal time.
Uuu. <laughs>
Not the best challenge, free kick.
Şimdi Maragamşik. Perez.
Oh, lovely weighted ball.
Perez'in pası.
They might be in.
Dorukhan. Dorukhan'ın ortası.
Crossed accurately towards the far post. The end product just wasn't there.
Soner. Şimdi Göztepe için son bir şans mı?
And there goes the final whistle.
Hakem maçı bitiriyor.
Well, a satisfactory result for starters, and crystal clear that they're every bit as thirsty for success this time round as they were in the last campaign, Lee.
Trabzonspor göztepe deplasmanından üç puanla ayrılıyor. Lider olarak geldi İzmir'den tekrar. Lider olarak dönüyor. Cornelius da topu alıyor.
Well, yeah, it's probably too early to say, Derek, but today is any indication, then they'll have to be favourites to retain the title.
Eve götürüyor. Hat-trick yaptım diyor. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
So important that their opponents find a response in the next match.
Hoşça kalın, esen kalın, bizimle kalın.
They can quickly get